Bin tona ulaşması bekleniyor. Tabii bir yandan da hasat devam ediyor. O noktalardan bir tanesi Manisa'nın Akhisar ilçesi. Muhabir arkadaşımız Bülent Güler o noktada. Yanında bir de konu var. Sözü Bülent ve konuğuna bırakalım.
Rasim, sen de ipuçlarını verdin. Bu sene zeytinde özellikle yüzler gülüyor. Bölge insanı son derece memnun bu durumdan. Türkiye'nin önde gelen zeytin ve zeytinyağı üretim merkezlerinden biri olan Manisa Akhisar'dayız. Buradaki hasadın yılbaşına kadar devam etmesi bekleniyor. İşte bu zeytin ve zeytinyağındaki beklenenin üzerindeki rekolte artışını konuğumuzla Alper Alhat, Akhisar Ticaret Borsası Başkanı. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de Akhisar'ımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Rekoltedeki bu yükseliş, %30'ların üzerindeki zeytin ve zeytinyağındaki artışı nasıl açıklıyorsunuz?
Öncelikle geçen seneki çok büyük bir kuraklıktan kaynaklanan verim kaybımız vardı. Öncelikle verim geçen seneye göre %30 fazla. Normalde Türkiye'deki beklentilerimiz 190 milyon ağaç varlığımızla şu anda 400 bin üstü 500 bin ton rekolte beklerken 235 bin tonlu rekolteleri konuşuyoruz. Öncelikle rekoltelerimizin artmasıyla ilgili sulama projelerimizi hayata geçirip çok daha büyük bir rekolte alabilecek ağaç varlığımız var. Şöyle örnek vereyim. İspanya'da 350 milyon ağaç varken 1,5 milyon ton verim alabiliyorlarken biz 190 bin milyon ağacımızla hala 235 bin tonluktayız. Esasında bunları artırabilecek çalışmalar yapmak lazım. Akhisar'da damlama sulama yatırımları, devlet teşvikleriyle yapılan yeraltı sulamalar, birçok projelerin hepsi uyulduğu halde biz rekolteden Akhisar olarak memnunuz ama bu sene bizim Akhisar'ın da bir miktar rekoltesinde düşme var. Ama esasında Türkiye genelinde bunları artırabilirsek rekoltelerimizi daha da yüksek senelere geçeceğimize inanıyoruz.
Yani kısaca özetlersek Türkiye zeytin ve zeytinyağı üretiminde hak ettiği düzeye henüz gelebilmiş.
Tabii ki henüz gelmedik ama gelmek için bakanlıklarımızla, ilçe tarımlarımızla gayret bir şekilde çalışıyoruz. Maalesef kuraklık etkisinden en çok etkilenen ağaçlardan bir tanesi de zeytin ağaçlarımız. O yüzden daha çok gayret etmemiz lazım. Ama bu rekolte geçen sene çok kötü olan bir rekoltenin iyileşmeye başlamış hali. Bunun için gayret çok çalışmamız lazım. Gübre teşviklerine ihtiyacımız var. Sulama teşviklerine ihtiyaçlarımız var. Ve ayrıca zeytin ve zeytinyağına verilen primlerin de artırma teşviklerine ihtiyacımız var.
Efendim, şimdi üretimdeki durumu kısaca özetlediniz. Peki siz aynı zamanda hem gerek zeytin gerek de zeytinyağı ihracatı gerçekleştiriyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne de zeytin gönderiyorsunuz. Oradaki küresel marketlere. Türkiye'de de aynı şekilde zincir marketlere. Bu bağlamda düşünürsek ihracatta Türkiye'nin konumu ne?
Artan döviz şartlarıyla ihracat yapmak kolaylaşıyor. Çünkü ham maddeye ulaşılabilirlik bütün dünyada zorlaşıyorken Türkiye'de henüz bu çok daha rahat gidiyor. O yüzden Türkiye'nin ihracatındaki önü çok açık. Ama bizim Türk halkının üretimin tam destekleneceği zamandayız. Artık ürünler döviz karşılığında Türkiye'de iyi bir fiyat eline geçiyor üreticinin. Ama döviz karşılığında bakarsanız bu döviz yükselmesine karşılık üretim teşviklerini yükseltebilirsek bizim üreticide daha büyük bir potansiyelimiz var. Esasında az önce anlattığım gibi İspanya modeli gibi biz daha çok verimli bir modele geçebiliriz. Türkiye çok daha zengin olabilir. Tarımımızı çok iyi yönlendirdiğimizde bizi çok güzel günlerin beklediğinin önünü açabilecek bir durumdayız.
Şimdi Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli zeytin ağacı sayısında da %2'lik bir artış olduğunun altını çizmiş. Biz zeytin ağacı sayısında ne durumdayız Türkiye olarak? Yani dünya sıralaması.
Sonuçta dünyada en büyük ağacı olan 350 milyon ağacı var. Bizim 190 milyon ağacımız var. Sayıyı arttırabiliriz. Zeytinin de oksijen kalitesi çok yüksek. Birçok bozuk orman arazilerine zeytin dikilebilir. Bunlar teşviklenebilir. Ama bugün şöyle bir şey var. Türkiye'nin kullanıldığı, yani kişi başı kullanımımız 2 kilogramlarda. Bizim amacımız zaten bunu 5 kilogramlara çıkartabilmek. O yüzden bu ağaç sayısını son 15 yılda yaklaşık 90 milyondan 190 milyonlara çıkardı. Hükümetimize bu konuyla ilgili çok teşekkür ederiz. Verimi arttırmamızla ilgili olan konulara bakmamız lazım. Bu ülkede 5 kilo tüketim için 400 bin ton yağ ihtiyacımız var. Şu anda 235 bin tonda bu ülkenin herkesi mutlu edebilecek bir seviyesinde değiliz. Tüketimi arttırmamız için üretimi arttırmamız lazım. Daha ağaç dikmemiz gerekiyor. Bu ağaçlara da iyi bakmamız gerekiyor.
Alper Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Evet Rasim, Alper Bey'i dinledik. Özellikle sulama konusuna kuraklıkla bağlantılı dikkat çekti. Eğer sulama konusunda Türkiye daha hızlı adımlar atarsa, üretimi arttırırsa bu konuda İspanya'yı yakalaması söz konusu olabilir dedi. Söz yeniden sende Rasim.